Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Hadi bismillah kesin. Arkadaşlar bugün markette bakalım hemen. Saklıköy'ün fıstıklısını buldum. Uuu, bakın. Şöyle. Saklıköy'ün Antep fıstıklı. Antep fıstıklı. Kremalı. Tam buğdaylı bisküviymiş. Böyle Saklıköy'ün. Ne diyor işte burada? Antep fıstık kremalı tam buğdaylı içindekiler falan diyor. Ha, boş vereceğiz şimdi. Bayağıdır video gelmiyor. Neden? Çünkü sınavlar vardı. Sınavlar vardı. Bitti de. Yani futbolla da ilgileniyorum. O yüzden video çok gelemiyor ama başlayacağım artık. Yani bilmiyorum. Yarın da atabilirim. Şimdi Saklıköy var. Bunu yiyeceğiz. Açalım. Düz geleyim. Düz mü? Heh. Kamerayı şu tarafa doğru çevireyim. Heh, bakın. Kokusu güzel. Kokusu çok iyi. Bakın. Şöyle bir şey. Böyle içi. Sırıyorum. Tamam. Gözüme girdi, neyse. Hadi şimdi deniyorum. Geldim. Bak. Yedim. Nasıl biliyor musun? Burada krema var. Burada krema var. Böyle fıstık tadı geliyor. Dubai çikolatası gibi. Ama Dubai çikolatası daha iyi. Bu daha yoğun fıstıklı. Şey var ya, çokonatın fıstıklı çikolatası. İşte onun gibi şeyi çok güzel. Almanı tavsiye ederim yani, güzel. Ben beğendim. Yani tavsiye ederim. Güzel çünkü.
Bu kadardı video. Videonun sonuna geldik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için like atın ve abone olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.